Herkese selamlar arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Dizinin yeni bölümünde Kazım'ın yaptıkları şaşırtmıyor. Para için sürekli kızlarını oradan oraya sürüklemeye devam ediyor. Kazım bu sefer de Seyran'ı Ökkeş Ağa'nın yeğeniyle evlendirmeye çalışacak. Huylu huyundan vazgeçmez, Kazım da asla değişmez diyoruz. Önümüzdeki bölümlerde Seyran ile Ökkeş Ağa'nın yeğeni tanışacak. Ayrıca Seyran'a aşık olacak. Tabii bunu gören Ferit kıskançlıktan deliye dönecek. Ferit bunu görünce Seyran'ın peşinden düşmeyecek diyebilirim. Son olarak da Orhan hapishanede çok zorluk çekecek. Çünkü başına bela olacak kişiler var. Hatta yaralanacak ve hastaneye kaldırılacak. Yalı Çapkını dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.